Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Veliaht, Veliaht dizisi, Fara Yapım ve Gold Film imzasını taşıyan yapımcılığını Yamaç Okur'un üstlendiği ilk bölümü on bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanacak olan dizinin başrollerinde Akın Akınözü ve Serra Arıtürk yer almaktadır. Yönetmeni Sinan Öztürk olan dizi, Esenler Otogarı'nı kontrol eden bir aile liderinin kendisine bir veliaht bulma çabasına girişmesiyle gelişen olayları konu edinmektedir. Ayşegül Ünsal Ayşe rolünde, Akın Akınözü Timur rolünde, Tansu Biçer Vezir rolünde, Burak Altay Recep rolünde, Volkan Kıran Medeni rolünde, Erdem Şenocak Barbaros rolünde, Erkan Kolçak Köstendil Yahya rolünde, Bora Akkaş Zafer Karslı rolünde, Kayhan Açıkgöz Deniz rolünde, Serra Arıtürk Reyhan rolünde, Sabahattin Yakut Sabri rolünde, Derya Karadaş Kudret rolünde, Hazal Türesan Derya rolünde, Selin Köseoğlu Nesrin rolünde, Arif Pişkin Arnavut Saim rolünde, Ufkum Kalaoğlu Ziver rolünde, Defne Burnaz Gülşah rolünde, Dilara Yılmaz Cennet rolünde, Selin Dumlugöl Gülendam rolünde.